Hepinize merhaba arkadaşlar. Speed Dates'e hepiniz hoş geldiniz. Burada ne yapacak mıyız? Burada date yapacağız.
Ne haber Murat, ne yapıyorsun? Bir tane organizasyonumuz var, Speed Date etkinliği.
Etkinlik?
Aslında bir kişilik boş yerim de gözüküyor. Sen de gelsene.
Arkadaşlar bu oyun hakkında hiçbir bilgim yok.
Ben gelmeyeyim Selin ya.
Direkt Steam'de vardı. Direkt Steam'de gördüm, indirdim.
Beni pas geç.
Bakalım nasıl bir oyun olacak hiç bilmiyorum.
Ne?
Zil çalınca karşındaki kişi değişiyor.
Zil çalıncı karşıdaki kişi.
Yeniden sohbet etmeye başlıyorsun başka birisiyle. Böylece bir sürü insanla tanışmış oluyorsun.
Arkadaşlar şimdi gözüme kestiriyorum da hangisi daha güzel diye. Şu an gözüme en güzeli hangisi geliyor biliyor musunuz? Şu an gözüme birincisi Leyla geliyor. Esra geliyor. Aylin geliyor. Pınar yok. Pınar biraz şişmanmış. İlk başta direkt Funda'dan başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım, hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım.
Merhaba, Murat ben. Çok memnun oldum.
Ben de Funda, memnun oldum.
Çok güzel görünüyorsun.
Merhaba, merhaba.
Teşekkür ederim. Sen de öyle. Buraya gelmekteki amacın nedir?
Buraya gelmedeki amacın nedir? Neye gelmiş olabilirim sence? Bu seninle karşılıklı masaya oturmuş olabilirim. Neye gelmiş olabilirim sence? İlişki arıyorum, değişiklik olsun, yeni arkadaşlıklar. Değişiklik olsun ne mesela amına koyayım? Yeni arkadaşlıklar olabilir. İlişki arıyorum olabilir ama değişiklik olsun olamaz. Böyle bir saçmalık mı var amına koyayım? İlişki arıyorum diyelim, hadi bakayım.
İş hayatından yeni insanlarla tanışmaya çok vakit olmuyor. Kafama uygun birini bulmak ve onunla ilişki kurmaya geldim.
Evet ya, anlıyorum seni. Ben de hem arkadaşlık hem de ilişkiye dönebilecek bir şey arıyorum. Sonuçta şu anki devirde yeni insanlarla tanışmak o kadar kolay olmuyor.
Ciddi misin?
Gerçi senin kadar güzel bir kadın için zor bir şey değil aslında bu ama.
Teşekkür ederim iltifatın için ama bence doğru kişiyi bulmak gerek ya. Kafaların uyuşması şart.
Sen ne düşünüyorsun? Yani bununla sevgili olabilecek kişi zengin olması gerekiyormuş. Arkadaş olması gerekiyormuş, ondan sonra sevgili olması gerekiyormuş. Başka isteğin var mı? Sen ne düşünüyorsun? Ekonomik koşullar sence önemli mi? Tabii ki önemli arkadaşlar. Ama çok önemli değil yani. Çok... Mesela bir yemeğe çıktınız diyelim, parayı hanginiz öder? Hanginizde para varsa o öder amına koyayım. Erkek ya da kız fark etmiyor. Hangisinde para varsa o ödesin. Çok önemli değil diyelim.
Parasal mevzular bir şekilde halledilir ya. Çok da önemli bir şey değil bence.
Aynen. Halledilir. Bir şekilde halledilir.
Bence zaten bir erkeğin her zaman kadından daha fazla geliri olmalı diye düşünüyorum.
Ama insanlarda bir şımarmaya da ihtiyacı oluyor. Ben mesela arada bir kahvaltı ısmarlıyorum kendime.
Bu karakter de ne kadar fakirmiş ya.
Tabii canım, çok haklısın ya.
<laughs> Bizim karakter de ne kadar fakir.
Ben de mesela kız arkadaşlarımla evde çok fazla yemek yapmakla uğraşmayız.
<laughs> Sorry.
Dışarıda yemek yemeye gidiyoruz böyle sakin müzikli bir yerde. Maksat hani kaliteli zaman geçirmek olsun diye. Sen ne tür yemekler seversin peki? Yemek yemek diye konuşunca merak ettim.
İtalyan, Fransız, Meksika. Arkadaşlar şimdi buradan üçünün mutfağını seçmem. Fransız mutfağını bilmiyorum. Meksika mutfağını az bir şey biliyorum. İtalyan mutfağını çok biliyorum arkadaşlar. İtalyan makarna, pizza. Yo, pizza İtalyan mıydı?
Biraz daha İtalyan mutfağı ilgimi çekiyor diyebilirim.
Ben de yemek yemeyi çok seviyorum ama mesela sushi çok seviyorum ama her yerde yemem. Yani fast food gibi oldu artık bir de.
Ben de ya.
Layığıyla yemedikten sonra.
Her yerde yemiyorum ya.
Haklısın.
Peki bir yemek olsaydın ne olurdun?
Hmm. Yani bizden lezzetli.
Bunlar nasıl bir soru ya?
Sen?
Ya ben biraz nazlıyım. Kabak çiçeği dolması olurdum büyük ihtimalle. Nadir ve zahmetli.
Olsa da yesek.
<laughs> Güzel olurdu. Peki diyelim bir yerden eline bir para geçti.
Ben de pilav olurdum. Arkadaşlar şimdi bize sordu neye harcarsın paranı dedi. Yani paran olursa nereye gidersin? Tatile mi gidersin? Lükse mi harcarsın yoksa borçlarını mı ödersin? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Borçlarımı öderim. Mesela şu an borcum varsa borcumu öderim ama şu an eğer borcum yoksa tatile giderim ya da lükse harcarım. Yani tatile gitmem, lükse harcarım. Borçlarım eğer borcum varsa borcumu öderim. Eğer borcum yoksa da lükse harcarım. O yüzden borçları harcarım derim arkadaşlar.
Herhalde borçlarımı kapatırdım.
Aynen öyle.
Sonra da eşe dosta falan yardım ederdim ihtiyaç sahiplerine. Ben paylaşmayı biraz severim. Sen?
Ben de kesin alışverişe giderdim.
Çok yardım severiz arkadaşlar. Yok çok yardım severiz.
Zaafım var, dayanamıyorum.
Ne alıyorsun peki en çok?
Yani moda göre değişiyor. Kılık kıyafet, ev dekorasyonu, ne yeterse işte.
Sanırım sizin cinsinizin ortak özelliği bu. Bıkmadan, usanmadan gidip alışveriş yapıyorsunuz. Mesela ben bir şeye ihtiyacım oluyor, direkt gidip alıyorum.
Yok ya.
Ben AVM'ye girince deli oluyorum.
Yok ya.
İşte o yüzden sizsiz gitmek gerek. Çünkü ben alışveriş yaparken yanımda sıkılan insana asla tahammül edemiyorum. Yani benim için bir nevi avlanmak gibi bir şey. Sabır şart.
Yok ya.
Avlanma tabiri <laughs> cuk oturdu.
Yok ya.
Peki sen ne avlardın?
Seni avlardım tabii ki hayatım. Balık tutarım, avlanmaya karşıyım. Geyik, balık tutarım, avlanmaya karşıyım. Mesela kadın şu an mesela bir örnek verdi. Sen avlanmaya karşıyım. Amına koy. <laughs> Mesela avlanmaya ben de karşıyım ama şimdi şu an gerçek olmadığı için ben geyik diyorum arkadaşlar. Eğer gerçek bir hayvan avlamam. Hayvan avlamak yasaktır. Bunu hiçbir şekilde yapmam.
Erkeklerin içgüdülerinde zaten avlanma güdüleri çok baskın. Yani hatta ben çapkın olmalarını buna bağlıyorum. Sen çapkın bir adam mısın?
Çapkın mı?
Yani hayatımda biri varsa çapkınlık yapmam. Ama yoksa yani deniyorsa
Yok ya. Yok ya. Evet arkadaşlar süremiz bitti.
Görüşmek üzere.
Büyük ihtimalle red yedik. Aynen red yedik. Amına koyayım neyini yanlış yapıyoruz ya? 01 Aylin. Kapıyı tam kapat.
Nasılsınız?
çok teşekkür ederim. Sizi sormalı.
İyiyim ben de.
İyi misin abi?
Daha önce evlilik yaptınız mı?
Direkt neden bu soruyu sordun şimdi bana?
Hayır. Siz?
Evet, hatta iki tane de çocuğum var.
Oha oha. İki tane de çocuğu varmış.
Şimdi şöyle, iki çocuk annesi olunca onlara göre biraz daha yaşamak, onlara göre buluşmalar gerçekleştirmek zorunda kalıyor insan.
Diyorsun.
O yüzden ben de biraz daha evlilik amaçlı tanışmalar yapıyorum.
Ha, arkadaşlar bunun tanışma amacı belli oldu.
Peki sizin evliliğe bakış açınız nasıl?
Evlenmeye gelmiş. Yani bilmiyorum neden olmasın, gereksiz isterim.
Yani arkadaşlar evlilik ben şahsen istemem de. Ne yapalım? Neden olmasın diyelim arkadaşlar. Yani böyle tam ne gereksiz diyelim ne isterim diyelim, neden olmasın diyelim. Bakalım neden olmasın da ne tepki alacağız. Arkadaşlar şimdi peki size evliliğim. Gereksiz de demeyelim arkadaşlar, isterim de demeyelim. Ortasında olsun, neden olmasın diyelim.
Yani doğru insan karşıma çıkarsa neden olmasın? Ama çevremde o kadar çok mutsuz çift var ki yani öyle olacaksa olmasın daha iyi.
Kadın gülmeye başladı arkadaşlar.
Anladım. Peki bir adayda senin için en önemli özellik ne acaba?
Pozitif biri olması benim için önemli. Yani seni sürekli aşağı çeken, sürekli yoran birisi, yani öyle bir insanla hayat geçmez.
Doğru.
Senin için nedir?
Şimdi iki çocuk annesi olunca
Çocukların babası var değil mi?
var ama yok. Yani hiç görüşmüyorlar, sağlamıyor. Yani o yüzden yok demek daha iyi.
Ya sen buraya yardım dilenmeye mi geldin? Yardım dilenmeye geldiysen söyle, çıkartayım cebimden para vereyim sana.
Peki sen başkasının çocuklarını sahiplenebilir misin?
Allah Allah ya. Çocuğum var bilmem paraya ihtiyacım var. Ne diyorsun oğlum sen ya? Peki sen başkasının çocuklarını sahiplenir misin? Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar burada bir soru sormuş. Biz bu eğer büyük ihtimal asla sahiplenmem dersen bu kız şey olacak. Red yiyeceğiz. O yüzden sahiplenirime tıklayalım bakalım sahiplendikten sonra nasıl bir tepkisi olacak.
Yani bu zor bir soru oldu şu an. Ama tabii bir kadını sevmişsem ona ait olan her şeyi severim. Bunun içinde çocuklar da dahil tabii. Çocuklar evet güzel bir şey. Müthiş şeyler onlar.
Yani şimdi bunları seni tanımak için soruyorum. Bunlar benim için önemli şeyler. Yani <laughs> güzel ya da vakit ayırmak gerekiyor. O yüzden çalışmama kararı aldım.
Neden sen normalde de güzel birisi değil misin?
Masrafları karşılamak senin için sorun olur.
Güzelliğe neden vakit ayırıyorsun?
Ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Ya biz neden cevap veremiyoruz? Biz oyunu nasıl oynayacağız ben anlamıyorum.
Ya benim kadar güzel bir kadınla birlikte olmanın bedeli, aktiviteler, hatta yemekler yapmak gerekiyor.
Kendi kendine red yiyoruz biz burada ya. Ya bu çok çocuktan bahsetti arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya.
Yani biraz da buna göre yaşıyorum tabii.
Biz buraya date'e mi geldik yoksa senin çocuklarını konuşmaya mı geldik?
Hatta bak şimdi fotoğraflarını göstereyim.
Ne alakası var şimdi? Bir de çocuklarının fotoğrafını gösteriyor. İltifat et var, sıkıl var, ilgilenmiyormuş gibi yap. Bu biraz böyle evlilik düşünen bir kadınmış. Yani böyle takılma amaçlı değil. O yüzden hadi iltifat edelim lan, hadi.
İşte böyle yani bu çocuklarla adapte olmak gerekiyor tabii.
Arkadaşlar bizim karakterimizin de sanki böyle her şeyden sıkılmış gibi bir yüzü.
Sen bunu yapabilir misin? Da onlar hayatta şu an öyle adapte edemezsin. Çünkü öğle uykusu uyuması gerektiğini bilir ve uyur. Öğle uykusu uyuyamazsın diyemezsin.
<laughs> Çok sıkıldım.
Evet, tabii sen de haklısın.
Cidden çok sıkıldım. Ben bu oyunun böyle olduğunu bilmiyordum bu arada.
Peki kendi çocuğun olsun istemez misin?
Sadece bizim önümüze şıklar çıkacak, biz o şıklara göre hareket edeceğiz zannediyordum. 2 saattir bunlar konuşuyor ve bunları dinliyorum. Peki kendi çocuğun olsun ister misin? Tabii ki istiyorum.
<laughs> İsterim tabii ki.
<laughs>
Niye?
Huzur senin için ne demek?
Ya bu aralar hayatla yarışıyor gibiyim adeta. Hiçbir şeye yetişme kaygısı olmadan böyle rahat rahat, sakin sakin çayını içip oh Ya bunu demek bana şu an huzuru çağrıştırıyor. Sana?
Güvendiğim birinin omzuna başımı koymak. Tanıştığıma memnun oldum o zaman. Yani umarım görüşürüz.
Umarım.
Evet arkadaşlar, Aylin'den bir tık aldık ama Aylin hiç yani çocuklarından başka bir şeye bahsetmedi bana yani. Ben çocuklarından başka bir şey söylemiyor yani, bir çocuklarına bakacaksın diyor, başka bir şey demiyor. Burada bir sürü karakter daha var. Bir de Esra'yı seçelim arkadaşlar. 13 Esra. Bakalım bunda neler var? Neler bizi bekliyor.
Merhaba, Murat ben. Tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba Esra ben de. Ben de çok memnun oldum. Ama biraz başımda döndü diyebilirim yani. Sence de çok hızlı olmuyor mu bu görüşmeler?
Yani evet, anlıyorum seni.
Yok, hızlı olmuyor.
Hız baş döndürücü ama senin güzelliğin de öyle.
Hızlı mı? Hızlı mı sence? Ha. Vay vay vay. İşte bana bunlarla gel.
Çok teşekkür ederim. En sevdiğin yemekler arasında pizza var mı?
Ya bir şey diyeceğim. Mesela birisi pizzayı sevmiyor diye. Senle sevgili olamaz mı yani? Ya ne kadar saçma soru. <laughs>
Yemekleri düşünüyorum. Sanırım
Ben pizza sevmiyorum.
listeyi belirlemek bayağı zor. Ama pizza ilk beşe girer. Ya hele de benim gibi bekar bir adamın kurtarıcı yemeklerinden biridir pizza. Ha, o yüzden sık sık yiyorum, sipariş ediyorum. Ama tabii sonrasında pişmanlık duyuyor muyum? Duyuyorum. Ama mutlu da oluyorum. Tamam, itiraf ediyorum. Tüm bu sağlıklı beslenme edebiyatını bir kenara bırakarak söylüyorum. Evet, yani <laughs> pizzayı seviyorum.
2 saatin sonunda şükür söyleyebildi.
İçten ve coşkulu cevabın için çok teşekkür.
Şükür söyleyebildi. Bu da 2 saattir dinliyor. İçten cevabın için çok teşekkür ederim. Ben mi yoksa çok abartıyorum arkadaşlar, yoksa bunlar mı çok böyle şey yapıyor?
Ben de bayılıyorum pizzaya ve bana çok samimi bir yiyecek gibi geliyor. Yani
Git sana 10 kutu pizza alacağım, onların hepsini yersin, tamam mı evde?
arkadaşlarınla, sevdiklerinle paylaşıp yemek, yani sosyalleşmek benim çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Senin için ilk buluşmada en uygun yer neresi?
He bak, bu güzel bir soru. Senin için ilk buluşmada en uygun yer neresi? Kahve içmek diyelim arkadaşlar biz buna, çünkü ilk buluşmada kahve içilir. Güzel bir kafede gideceksin arkadaşlar. Güzel bir yere, güvendiğin bir yere. Sağlam olacak arkadaşlar. Gideceksin oraya. Götüreceksin kız arkadaşını. 2 tane kahve içeceksiniz. Çok da güzel olacak mis gibi. İlk buluşma öyle olur arkadaşlar benim bildiğim. Yoksa direkt gideceksin içki içmiyor. Oo.
Ben de ilk yemek buluşmasının daha şık bir yerde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama yine de ilk buluşmanın yemek olmaması gerekiyor bence. Kahve içmek bana daha doğru geliyor.
Peki bu tanışma aplikasyonlarında tanışıp evlenen arkadaşların var mı?
Hayır yok. Hiç yok. Hayır hayır hayır.
Benim çevremde yok öyle birileri. Ya zaten bankacılık online.
Seninle farklı bir siyasi görüşte olan biriyle buluşmak ister misin?
Seninle farklı siyasi görüşü olan birisiyle ilişki yaşar mısın?
Arkadaşlar şimdi bununla bunun ne alakası var?
Peki oy vermeyen biriyle beraber olur musun?
Bunlar nasıl?
Nasıl bir soru?
Tabii ki de oğlum mal mısınız siz? Bu ne ya böyle? <laughs> Oy vermeyen biriyle beraber olur musun? Bir şey diyeceğim, sen ajan falan mısın, buraya gönderildin? Benim karşıma gönderildin sen şu an. Oy vermeyen biriyle beraber. Tabii ki olmam ya. Tabii ki olmam. Oy çok önemli. Peki oy vermeyen biriyle beraber olur musun? Asla olmam. Olabilir. Üf, bu bize bilerek gönderilmiş arkadaşlar. Bu ajan olabilir, dikkat edelim. <laughs> Peki oy vermeyen biriyle beraber olur musun? Asla olmam, olabilir. Olabilir diyelim, hadi bakayım. Hadi olabilir diyelim.
Ya olabilir tabii canım, ne fark edecek? Yani oy vermiş, oy vermemiş, sonuçta kendisine yakın bir siyasi görüş bulamamış olabilir.
Aynen öyle. Söz, aynen öyle.
Veya oy verince bir şeylerin değişeceğine olan inancı da azalmış olabilir.
Sanki bakıyorum da hoşuna gitmedi gibi. Baksana hoşuna gitmedi.
Ya o yüzden sıkıntı etmem yani oy vermiş, oy vermemiş.
Senin hoşuna gitmediğini biliyorum.
Yani sen oy kullanıyor musun?
Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Anladın mı?
Tabii ki oy kullanıyorum. Yani kendi fikrini ifade etmek önemli sonuçta. Norveç'te mi yaşıyoruz? <laughs> Hayırdır?
Sakin ol, sakin ol, sakin.
Yani bu devirde de oy kullanmamak şımarıklık bana göre. Peki bu basın özgürlüğü konusunda ne düşünüyorsun?
Ya bana ne basın özgürlüğünden ya? Bana ne basın özgürlüğünden? Biz şu an seninle DT'ye çıkmışız. Basın özgürlüğü ne alaka? Ya adam akıllı birisi yok mu şu an karşımıza çıkacak?
Bence en önemli şey saygı ve sevgi. Saygı duymadığın bir insana da zaten zamanla sevgin azalıyor. Gerçekten seninle karşılaştığım için çok mutluyum.
O zaman hoşça kal.
Arkadaşlar Esra da olmadı. Ne dedi ben de anlamıyorum ama neyimizden hoşlan... İyi ki de hoşlanmadı. 2 saattir boş boş konuşuyoruz, kurtulduk sonunda. Hadi bakalım. Bir tane daha seçelim arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar 3 tane kızla buluştuk. 3 tane kızın ikisi reddetti, birisi kabul etti. Şimdi hangisi var? Şu an sırada hangisi var? 16 Leyla. Bu gözümü sabahtan beri çarpıyor. Bakalım nasıl olacak.
Merhaba, Murat ben.
Merhaba, Leyla ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Böyle durumlarda benim sorduğum bazı sorular var. Vakit kaybetmeden onlara geçmek istiyorum. Karşı cinste beklediğim üç özellik ne?
Bak işte bana böyle sorularla gel ya. Bana böyle sorularla gel işte. Neymiş? Neymiş? Oy veren birisiyle birlikte olur musun? Ne alakası var? Partnerde aradığın 3 özellik nedir? Saygı, heyecan, güven. Arkadaşlar şimdi burada en önemli olan şeylerden biri güvendir. Ondan sonra saygı gelir, ondan sonra heyecan gelir. Bu ikisini bir arada tutman gerekiyor. O yüzden ben ilk başta güven diyeceğim tabii ki, çünkü güven çok önemli.
Karşılıklı güven, ortak zevkler ve tabii ki aşk.
Saygı.
Yani bu üç olmazsa bilmiyorum, bence eksik kalır.
Aynen öyle.
Sen ne düşünüyorsun?
Eksik kalır tabii ki.
Peki ten uyumu sence önemsiz mi?
Yani önemli tabii. Önemsiz olmaz olur mu? Kafalar anlaştıktan sonra da sanki bir şekilde halledilmez mi?
Bilmem, bazen olmayabiliyor. Mesela insan olarak karşındakini çok beğenebiliyorsun. Ama bir elektrik var ya, çekim gücü. O olmayınca olmuyor sanki. Peki yönetmeyi mi seversin, yönetilmeyi mi?
Diyorsun, diyorsun.
Yani sosyal hayatta eşitlikten yanayım tabii ben.
Keşke biz cevaplasak. Neden biz cevaplayamıyoruz mesela?
Yani kimse kimseyi yönetmesin. Ortak karar almak daha sağlıklı geliyor bana.
Yani sosyal hayattan bahsetmiyorum. Özel hayat. Yatak odası mesela.
Vay vay. <laughs> Mesela yönetilmek mi daha çok doğru olur, yönetmek mi daha çok doğru olur? Şimdi biz hangisini tıklarsak bu kız bizi özel hayat yatak odası mesela. Arkadaşlar yatak odasında ben yönetilmek değil de yönetmek isterim.
Sıcak basmadı mı sana da?
Bazıları sıcak sever değil mi?
Vay, hoşuna gitti, tamam, hoşuna gitti, devam edebiliriz. Biraz hoşuna gitti.
Sevmez mi? Sevmez mi? Peki sen ne seversin? Yani yönetmeyi mi yönetilmeyi mi?
Benim sorularımla mı ilerleyeceksin?
Yani burada benim de sana sormam gerekiyor değil mi?
Ya ama soru çok ilginç geldi şimdi.
Sadece benim sorularım olmaz.
Benim de seninle ilgili bu bilgiyi bilmeye hakkım var bence.
Tamam, peki öyleyse. Ben erkeğin beni yönetmesini isterim. Gücünü hissettirsin yani.
Vay diyorsun.
Öyle değil mi?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. En sevdiğin yemek ne? Dolma var, mantı var, çiğ köfte var. Mesela ben şu an üçünün arasından en çok sevdiğim yemek. Mesela dolmayı da severim. Çiğ köfte eliyorum şuradan çiğ köfteyi. Çiğ köfteyi fazla şey yapmam. Mantı var, dolma var. Dolmayla mantının arasında gidip geliyorum, dolmayla mantı. O zaman ben mantı diyorum arkadaşlar. Mesela dolma olsa mantı olsa ben mantıyı yerim.
Yani ben pek yemek ayırt etmem aslında ama
Bu aralar mantı canım çok çekiyor.
bu aralar canım çok fena mantı çekiyor.
Mantı mı çekiyor?
Senin?
Sana mantı yapacağım tabii.
Ben sarmayı çok seviyorum. Sarmayı, sarmalamayı, sarsmayı, sarsılmayı.
Sarmayı mı? Arkadaşlar bu da cazgır çıktı.
Çok şakacısın sen.
Ya sen de sus işte, kızın niyeti belli.
Mutlu etmek için ben çaba göster.
Erotik oyunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Erotik oyunlar hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar bu da tam sapık mı, sapık mıdır nedir? Erotik oyunlar, erotik şeyler, sarılmayı sarmamayı ne diyorsun ya sen? Gelmişsin 2 saattir burada bizi sapık mısın nesin, polis çağır. <laughs>
Bunları biraz <laughs> yani bunları biraz baş başa kaldığımızda mı konuşsak?
Yani tabii öyle ama baş başa kalmamız da biraz da burada verdiğin cevaplara göre belli olmayacak mı? Bunlar açıkçası benim için çok önemli.
Ya ben doğal bir adamım aslında ama bu kadar adamın içinde de bunları konuşmak ne bileyim biraz.
Bu da arkadaşlar utandı.
Doğada yapılan şeyler.
Bak yine 2 saat konuşacak.
Yani
Doğada yapılan şeyler.
onlar biraz keyifli oluyor. Ben seviyorum yani doğada yapılan şeyleri. Üf, mahcup ettim beni milletin içinde ya.
Oğlum millet sana mı bakıyor?
Öyle mi?
Millet de şu an date'de, sen de date'desin.
Orası çok yaramaz bir adama benziyorsun.
Daha rahat ol biraz da.
En büyük fantezim
En büyük fantezisi görünüyor.
görünmez olup insanların benim hakkımda ne söylediklerini dinlemek olurdu.
Kadın yani kız buna fantezisini soruyor arkadaşlar.
Sandığım kadar cesur biri değilsin.
Ya cesaret de yerinde,
Baksana kız bile fark etti.
O zaman başka bir soru soruyorum sana.
Hadi sor bakalım, sor.
Elinde sihirli bir lamba olsa, içinden çıkan cinden bir dilek dileme hakkın olsa ne dilerdin?
Ne dilerdim?
her şeyi dileyebiliyor muyum?
Evet.
Para dilerdim. Yani ama böyle sınırsız bir para.
Arkadaşlar kız sıkıldı.
Ya bu devirde param varsa bir şekilde her şeyi hallediyorsun.
Kız sıkıldı. Kız sıkıldı. Nasıl yapacağız?
Peki sınırsız param var.
Kız sıkıldı.
İlk ne yapardın?
Bak bak. Vizyonsuza bak.
Tatile planlardım ne yapacağımı.
<laughs> Vizyonsuza bak. İlk bir tane tekne arardım.
Sen ne yapardın?
Giderim tatile giderdim. Kız başka bir şeyler duymak istiyor senden. Zillerimiz de çaldı. Yok. Olmadı. Neden olmuyor ya? Neden olmuyor? Her şeyi doğru yapıyorum ama olmuyor bir türlü. Olmuyor, yapamıyor. Oğlum bizim ya bir şey değil mi? Arkadaşlar olmuyor. Karakterimiz doğru düzgün konuşamıyor kız da ya. Kızın duymak istediği şeyleri söyleyemiyoruz ona. Elif'le çıkalım arkadaşlar. 10 Elif.
Murat, ben tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba, Elif ben de. Memnun oldum.
Memnun oldum tabii ki.
Nasılsın?
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bak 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 yap.
Abi ben seni bir yarım saat sonra arayayım mı?
Tamam, telefonumuz çaldı. Kız da biraz böyle hanım hanımcık bir kıza benziyor.
İnsanların telefon bağımlısı olduğunu düşünüyor musun?
Şimdi telefon bağımlı olduklarını düşünüyor muyum? Telefon bağımlısı olduklarını düşünmüyorum. Aslında düşünmüyorum arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız şu an hayatımızın birçok alanında telefon bizim işimize yarayan bir şey. Ve mecbur, buna bize mecbur kılıyor arkadaşlar telefonu kullanmak için. O yüzden telefonun bir işi olmadığını düşünüyorum. Ama bazılarına bakıyorum mesela telefona bağımlılar böyle. Böyle telefonu eline alıyor mesela. Bu telefon diyelim arkadaşlar, böyle alıyor. Böyle telefona bağımlı olmuş. 7/24 oyun oynuyor. Bak, hayır düşünmüyorum. Öyle bir şey düşünmüyorum.
Ben buna bağımlılık olarak bakmıyorum. Yani telefonuna gelen SMS'i söylemeden randevu bile alamıyorsun. Ya eskisi gibi sadece alo alo dediğimiz bir alet değil bu. Hayatımızın tamamına entegre oldu sonuçta. O yüzden ben biraz daha farklı bakıyorum.
Aynen öyle.
Ya doğru söylüyorsun. Hayatlarımız bir bakıma telefona entegre oldu gibi zaten. Peki sen kendi adına telefon bağımlısı olduğunu düşünüyor musun?
Bir şey diyeceğim bu arada.
Ya eğer bağımlılık
<clears throat> Bir dakika hani.
denen kavram yoksunluk duymaksa evet. Yani telefonun şarjı bitse ya da biri aradığında açamazsam bir gergin oluyorum. Gerginlik duyuyorum. Ama yanımda olması biraz iyi hissettiriyor bana.
Sende de öyle mi?
Evet. Yani içimde sürekli bir şeyler dürtüklüyor beni. Instagram'a bak, iki story at, kimler like atmış bir bak. Ve bu durumdan çok da mutlu değilim açıkçası.
Ya evet, bazen detoks yapmak gerekiyor bu konuda. Yani mesela ben eğer hafta sonları bir yere gitmişsem telefonu açmamayı tercih ediyorum. Biraz daha böyle beyin hijyeni için.
İyi fikir aslında. Ara sıra ben de denesem güzel olacak gibi. Topyekün beyin temizliği gibi bir şey. Hamama gidersin, <laughs> kes attırırsın <laughs> falan ya biraz onun gibi bir şey. Peki bu arada sen hamama gider misin? <laughs> Kahvaltıda çaycı mısın yoksa kahveci mi?
Ben kahvaltıda kahve içmem. Ben normal hayatta da kahve içmem arkadaşlar. Çay var, çayımı içiyorum sabahları. Ben zaten çayı da fazla sevmiyorum. Şimdi siz diyeceksiniz ki şimdi sen ne bokumu seviyorsun? <laughs> Arkadaşlar ben sabahları çay içiyorum. Peki sen kahvaltıda çay içer misin? Tabii ki içerim. Çay.
Ya şimdi kahvaltı dediğin nedir? Kahveden önce yapılan yemek. O yüzden ben çaycıyım. Hatta böyle tavşan kanı bir çay olmadan ben pek zevk almıyorum o kahvaltıdan.
Kızın hoşuna gitti.
Ama sonrası
Sporlarla aran nasıl, ilgileniyor musun? Arkadaşlar sporla aramız pek yok ama şu an gerçek hayatta soracak olursanız pek yok. Adam için soracak olursak bilmiyorum. Var mıdır yok mudur onu bilemem. Pek yok diyelim bence. Şimdi sonra morali bozulmasın. Neyse olmazsa olmaz. Yok pek yok diyelim arkadaşlar.
yani fena değil. Ama tabii eskiden daha iyiydi.
Doğru, çok haklısın.
Yani bu cevap daha iyi oldu.
Benim önemli olduğunu düşünüyorum. Ve yogayı erkeklerden çok kadınların tercih ediyor olması da benim hoşuma gidiyor. Biraz böyle girl power durumu gibi bir şey.
İyiymiş. Yani yogaya başlamak lazım. Sadece kızlar mı var harbiden ya?
<laughs> Nazar değdirmeyeyim ama. <laughs> Nazara inanır mısın bu arada?
Arkadaşlar nazara inanır mısın? Nazara inanır mısın? Bilmiyorum, bu soruda biraz kararsızım da hangisini seçelim şimdi bir. Ben şahsen soracak olursanız arkadaşlar nazara inanmıyorum. Nazara inanır mısın? Şimdi bu kadına bakıyorum arkadaşlar. Bu kadın nazara inanıyormuş gibi bir tipi var. Ama hayır mı? Evet mi? Bilmiyorum ya. Evet diyelim gitsin.
Ya evet inanırım çünkü ne zaman başıma güzel bir şey gelse sonrasında kesin başıma kötü bir şey de geliyor.
Ha siktir ya.
Vallahi tebrik ettim seni.
Teşekkür ederim. Alkışlanacak da bir şey yapmadım aslında ama.
Dur dur bekle bir dakika. Kadının hoşuna gitti sanki.
Hoş, bizim insanlarımız seviyor uçağı indiren pilotları alkışlamayı falan.
Kızın hoşuna gitti, bekle bir dakika, dur bir dakika. Kızın hoşuna gitti.
Sen de onlardan biri misin yoksa?
Sen de alkışlar mısın yoksa? Neyi alkışlarım oğlum? Neyi alkışlayacağım? Sen de alkışlar mısın yoksa? Alkışlarım, alkışlamam. Hadi alkışlayalım da kızı alkışlıyor, o yüzden alkışlayacağım. Yoksa benim sikimde bile. Verdiğim cevaplar çok kötü olmadı mı?
Adam bu kadar olay yapıyor, sen alkışlamıyorsun.
Düşünecek o kadar çok şey var ki. Bence bunlara kafa yormayalım. Mesela iklim değişikliği seni endişelendiriyor mu?
Olmadı, yok. Olmadı. Olmadı.
Tabii elbette. Hatta üniversitedeyken gönüllü olarak bu tarz projelerde yer almıştım.
Çok kötü olduk, çok kötü.
Ya bence şu an her şeyi bırakıp bu konunun üzerine düşünmesi gerekiyor.
Çok berbat bir şekilde, çok berbat cevaplar verdim. Çok gerin dibine çakıldım şu an.
Hatta ben
Memnun oldum. Kendine iyi bak.
Hayır. Olmadı. Olmadı. Neden? <laughs> Olmadı, yok. Hayır, hayır, hayır. Amına koyayım, ne kiminle konuşsam olmuyor. Ne yapacağım? Kısmetim kapanmış sevgiden yana. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarzda date oyunlarının daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.